Herkese yeni bir videodan merhabalar. Ben geri döndüm. Birçoğunuzun bildiği üzere, hatta artık hepinizin bildiği üzere askere gitmiştim. Askerlik görevimi tamamladım ve geri geldim. Bununla ilgili bir video yapmak aslında her zaman aklımda vardı. Özellikle askerlik sürecinde aklıma çok güzel fikirler gelmişti. Aradan bir on gün kadar geçti. Şimdi tekrar kamera karşısındayım. Anlatmak istediklerim var, teşekkür etmek istediklerim var. Bu dönemde videoları izleyip beni desteklemeye devam ettiğiniz için sizlere söylemek istediklerim var. Aynı zamanda bu süreçten sonra neler olacağını anlatmak istiyorum biraz daha. Açıkçası askerlik çok da uzun bir süreç değildi benim için. Bedelli olarak yaptığım için çok fazla uzun bir süreç değildi ama çok güzel anılar biriktirebildim. Çok güzel dostluklar edindim. Bunların hepsinden tek tek söz edeceğim. Hem biraz böyle yakın zamanda askere gidecek olan arkadaşlar için ufak tefek bilgiler içerecek bu video. Hem de benim neler yaşadığıma dair, sizin nelerin beklediğine dair biraz fikir edinmiş olacaksınız diyelim. Askerlik nasıl geçti diye soracak olursak ya da askerlik nasıl geçti diye bakacak olursak, askerlik bol bol mıntıkayla geçti, bol bol temizlikle geçti. Gerçekten inanılmaz. İnsan askerlik deyince herkesin kafasında böyle şey canlanıyor. İşte uçaktan uçağa, <laughs> helikopterden helikoptere atladım falan gibi anılar canlanıyor.
Adınız Aziz mi?
Gerçekten bunu yapabilen insanlar var. Yani bu şekilde hayatlarını böyle devam ettiren insanlar var. Bizim yaptığımız aslında tamamen bu görevi yerine getirmek ve aslında bir nevi bu duruma, herhangi bir olabilecek savaş durumuna küçük de olsa bir hazırlık sürecinden geçmek. Yani çok büyük anılar yoktu aslında, çok büyük yani anlatabilecek askeri hikayeler yoktu daha doğrusu. Çok güzel anılar vardı tabii. Bunlardan birincisi bol bol mıntıka yapmak. Elimizde kürek süpürge alayını temizledik. <laughs> Tabii bu biraz da kendi yaşadığımız alanı temizlemek gibi bir şey oluyor. O yüzden kimse bundan gocunmadı. Herkes görevini en iyi, en iyi şekilde yerine getirdi. Tabii bu süreçte farklı eğitimler de alıyorsunuz. En azından temel düzeyde askeri eğitimler alıyorsunuz. Bunlar da beni en çok heyecanlandıran kısım atış yapmak oldu. Ama oraya gelmeden önce herkesin böyle mutlaka aklında oluşan bir soru işareti vardır. İşte çok ağır eğitimler var mı ya da çok ağır böyle süreçlerden geçiyor musunuz? Bu aslında gittiğiniz askerlik bölgesine göre değişiyormuş. Biz o kadar çok sıkı eğitimlere tabi olmadık. Yani temel düzey eğitimleri aldık ama çok ciddi zorlanma gerektiren eğitimler almadık diyebilirim. Yine de tabii askerlik böyle söyledim diye çok yumuşatmayın gözünüzde. Yine de biraz yorucu eğitimler alıyorsunuz. Ama tabii bunlar olabilecek en temel düzeyde oluyor. Hani acemilik döneminde zaten bu şekilde olması gayet normal. Onun dışında bir silah eğitimi alıyorsunuz. Bu süreçten korkanlar olabilir aranızda ya da ne bileyim nasıl olacağını gözünde kestiremeyenler olabilir. Benim askerlik yaptığım yerde bu süreç gayet güzel işledi ve gayet yeterli eğitimler alarak silah atış aşamasından geçtik.
En azından şunu söyleyebilirim. O silahı kullanmanız için size yeterli eğitim veriliyor. O yüzden çok da sıkıntı çekmiyorsunuz. Bir diğer önemli konu, hazır askerlikle ilgili konulara girmişken çok ciddi ve büyük çantalar hazırlamanıza gerek yok. Hani ben her şeyi göz önünde bulundurarak bir çanta hazırladım. Çantanın içeriğini çok fazla dillendirmeme gerek yok. Zaten buna dair çok fazla internette bilgi bulabilirsiniz. Ben ona dair bir çanta hazırladım. Hani otuz günümü rahat geçirebilecek bir çanta hazırladım. Ama bazı şeylere hiç gerek olmadı. Kaldı ki eksik olan her şeyinizi zaten içeride kantinlerden alabiliyorsunuz. Ben bunu bilmediğim için bir tık büyük bir çantayla gitmişim. Yani tabii işimi gördü her şey ama çok fazla gerek oldu mu olmadı. Bazı şeyleri hiç getirmesem de olurmuş. Hatta bazılarını hiç kullanmadım. Bu yüzden özellikle yeni dönemde askere gidecek olan arkadaşlar için söyleyebilirim. Çok devasa bir çanta hazırlayıp kendinizi yormanıza gerek yok. Her şeye orada erişim sağlayabiliyorsunuz. Biraz eski düşünceler insanların aklında olduğu için askeriyede her şeye erişim sağlanamayacağı gibi bir algı var. Bu tamamen yıkılmış durumda. Her şeye erişim sağlayabiliyorsunuz. Rahat rahat her şeyi elde edebiliyorsunuz. Bir şeyleri unutsanız dahi içeri girdikten sonra alabiliyorsunuz. Bunu tamamen aklınızdan çıkartın. Askere gitmek için aklınıza koymanız gereken şey tamamen görev adamı olacaksınız. Yani artık kalk saatiniz kaçsa beş buçuk altı değişiyor yerlere göre, askerlik yaptığınız yerlere göre. Ama o saatten kalktıktan, kalktıktan sonra yatana kadarki saatte sürekli farklı farklı görevlere tabi oluyorsunuz. Bunların <laughs> en temeli mıntıka görevleri. Sabahtan akşama kadar mutlaka bir yerlerde mıntıka oluyor. Bunu mutlaka aklınızın bir köşesinde bulundurun. Biz de bol bol mıntıka yaptık. Tüm bu süreçlerden sonra da güzel de bir törenle askerliğimi bitirmiş oldum. Açıkçası <laughs> askerlikte beni en çok zorlayan kısım bu tören yürüyüşü olayıydı. Tören yürüyüşü olayını öğrenene kadar tekrar ettiriyorlar. Aranızdan bir kişi hatalı olsun yine tekrar ediyorsunuz. Devam. Sürekli <laughs> tekrar ediyorsunuz. Ve tekrar ede ede bunu yapmaya alışıyorsunuz. Biz ne kadar başarılıydık burası tartışılır. Ama gerçekten gurur verici bir durumdu. Yani gurur verici bir andı daha doğrusu. Çünkü karşınızda yüzlerce aile oluyor ve siz onlara karşı bir tören sergiliyorsunuz. Ve bunu askeriyenin kurallarına göre yapıyorsunuz. Gerçekten keyifli ve gurur vericiydi benim için. Birçok arkadaşım için de öyle olduğunu düşünüyorum. Ne kadar başarılı olduğumuz <laughs> tartışılır tabi. Bunun dışında askeriyenin içerisinde maalesef telefon sokamadığımız için, bir takım kurallar gereği telefon sokamadığımız için çok fazla elimde görüntü yok. Olanları zaten sağa sola mutlaka eklemişimdir. Az çok siz de ortamı buradan kestirebilirsiniz. Burada <laughs> paylaşamayacağım çok fazla anı var. Yani bunları biriktirmek, bir yerlere not almak çok hoşuma gittiği için biraz not aldım. Biraz da bu videonun içerisinde böyle ufak tefek fotoğraflarla sıkıştırdım diyelim. Çünkü bazı anıları <laughs> anlatmak ne bileyim hem doğru gelmiyor hem de bazılarının özel kalması gerçekten hoşuma gidiyor. Siz de askerliğe bu gözle giderseniz çok daha fazla keyif alacaksınızdır diye düşünüyorum.
Zorluklardan keyif almayı öğrenmek birazcık aslında bu işi daha rahat ve mutlu geçirmenizi sağlıyor. En büyük tavsiyem bu olabilir yeni dönemde askere gidecek arkadaşlar için. Geçmiş dönemde gidenler zaten bizden kat kat fazlasını yaşadılar. Onlara da saygım sonsuz. Yani bu videoyu izleyip daha önce askerlik yaptıysanız ve senin yaptığın askerlik mi diyorsanız <laughs> diyecek sözüm yok açıkçası buna da. Ne bileyim yani içerisinde bulunduğumuz şartlar ve hayat bu şekilde fırsatlar sunuyor. Bunları değerlendirmeye çalışıyoruz biz de. Böyle adlandırabiliriz bu kısmı. Genel olarak askerlik macerası bu şekildeydi. Umarım yeni dönemde askere gidecek olanlara da ufak tefek fikirler verebilmişimdir. Özellikle İstanbul Maltepe'de askerlik yapacaksanız çok fazla bunu dert edinmenize gerek yok. Çünkü hani anı yaşayarak zaman geçirebiliyorsunuz. Bunu söyleyebilirim. Ben ilk üç gün boş boş duvarlara baktım. <laughs> Ne yapacağımı bilemediğim için ve yeni bir ortamda olduğum için, haliyle yeni insanlar olduğu için tanışma süreci falan biraz böyle üç günü buldu. Isınma süreci, kaynaşma süreci. üç gün boyunca herkes duvarlara baktı ve can sıkıntısından patladık gerçekten. Aynı zamanda burada bir evrak süreci de iş-, işlediği için o ilk üç gün biraz böyle sakin, durgun geçiyor. Ondan sonra akıcılaştı bayağı ve günler nasıl geçtiğini anlamadık sona geldiğimizde. Özellikle tören hazırlıkları sürecine geldiğimizde nasıl bittiğini hiçbirimiz anlamadık neredeyse. Yine buradan tekrar o on sekiz arkadaşıma, pardon on yedi arkadaşıma, çünkü bir tanesi benim, tek tek teşekkür ediyorum. Gerçekten güzel ve keyifli bir süreçti. Umarım siz de bu tarz dostluklar edinebilir ve kurduğunuz arkadaşlıkları ileriye götürebilirsiniz. Şu an her arkadaşımla irtibattayım. Özellikle WhatsApp grubumuz üzerinden konuşup hala haberleşiyoruz. Umarım bu videoyu izleyip beğeneceklerdir de. Bunun dışında daha fazla YouTube'da ne yapacağımdan söz edeyim birazcık. Çünkü artık geri geldim ve yepyeni videolarda karşınızda olacağım. Öncelikle gördüğünüz gibi sağımda solumda bir sürü açılmayı bekleyen araba var, bir sürü paket var. Ben yokken beni sevenler, beni destekleyenler birkaç hediye almışlar. Onların hediyeleri bunlar. Aynı zamanda alıp açamadığım arabalar vardı. Bunlar ilerleyen bir videoda güzel büyük bir paket açılışıyla sizlerin karşınızda olacak. Bunun dışında yapmayı planladığım çok güzel projeler var. Hem kendi hayatımı hem sizlerin hayatını ufaktan bir etkilemeyi, değiştirmeyi düşünüyorum. Bu süreçte beni desteklediğiniz ve takip ettiğiniz için tekrar teşekkür ederim dediğim gibi. Özellikle yaptığınız her yoruma cevap vermeye çalıştım. Askerde olduğum süreçte yaptığınız her yoruma geri geldikten sonra tek tek cevap verdim. Umarım cevaplarım da sizi mutlu etmiştir. Hem geri gelmemi hem de askerlik anılarımı şöyle ufak bir paylaşayım istedim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok bomba içerikler geliyor. Hiçbirini kaçırmamak için de bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste.